Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Formula birin Macaristan ayağını Sebastian Vettel kazandı. Finlandiya rallisinde zaferin adı Esapekka Lappi. NASCAR Indianapolis yarışına kazalar damgasını vurdu. Sebastian Ogier Formula bir aracında. Tamam Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula bir Dünya Şampiyonası'nın on birinci yarışı Macaristan'da start aldı. Hungaroring pistinde yetmiş tur üzerinden koşulan mücadelede Sebastian Vettel ilk sırada damalı bayrağı gördü. Takım arkadaşı Kimi Räikkönen ikinci olurken Valtteri Bottas podyumu tamamlayan isim oldu. Formula bir Dünya Şampiyonası'nın on birinci yarışına Macaristan ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Budapeşte'nin Hungaroring pistinde bir araya geldi.
Sıralama turlarına Sebastian Vettel damgasını vurdu. bir dakika on altı saniye iki yüz yetmiş altılık derecesiyle Vettel pole pozisyonunu kaptı. Sebastian Vettel Macaristan'daki pole zaferiyle sezonun ikinci, kariyerindeki ise kırk sekizinci pole pozisyonunun zaferini elde etti. Ferrari'de iki bin beşten beri ilk defa Macaristan'da pole pozisyonu kazanmış oldu. Vettel'in derecesiyle bu pistteki tur rekoru kırıldı ve geçen seneden üç nokta yedi saniye daha iyi derece elde edilmiş oldu.
A rajtrácson az interjút, amelyeket hallgassunk meg, biztos, hogy izgalmas lesz.
I, I like this track a lot, and uh, to have the car in the right window, to have the sun shining, to have people around, that's what it's, uh, what it's about. So it was really big fun, obviously uh, front row for us, which is uh, incredible, and uh, now we're looking forward to tomorrow.
Ferrari takımının diğer pilotu Kimi Raikkonen son seansta performansını arttırdı ve takım arkadaşının sıfır nokta yüz altmış sekiz saniye arkasında ikinci sırada tamamladı. Mercedes'te Valtteri Bottas üçüncü olurken şampiyonluk için Vettel'i kovalayan Lewis Hamilton dördüncü sırada kaldı. Yarış günü heyecan doruktaydı. Pole pozisyonundaki Ferrari pilotu Sebastian Vettel, ikinci sıradaki takım arkadaşı Kimi Raikkonen ve üçüncü cepten kalkan Mercedes'ten Valtteri Bottas startta yerlerini korudu. Startta Mercedes'ten Lewis Hamilton'ı geçen Red Bull sürücüsü Max Verstappen, üçüncü virajda dördüncülük mücadelesi verdiği takım arkadaşı Daniel Ricciardo'ya çarptı. Temas sonrası Ricciardo yarış dışı kaldı. Verstappen ise on saniye ceza aldı. Ricciardo'nun aracından kopan parçaları temizlemek için güvenlik aracı öncülüğünde süren yarış altıncı turda yeniden başladı.
Check the steering is uh, hanging to the left.
İlerleyen zamanlarda Vettel'in performansı yavaşladı ve telsiz konuşmalarından Vettel'in aracının sola doğru çektiği anlaşıldı.
Understood.
Ferrari ve Mercedes pilotlarının pit stoplarını tamamladığı otuz beşinci turda liderliği alan Verstappen, kırk ikinci turda lastiklerini değiştirmek için pite girdi ve beşinci sıraya geriledi. Yeniden liderliğe oturan Ferrari takım pilotu Sebastian Vettel, direksiyonundaki sorun nedeniyle yavaşlasa da yerini korumayı başardı ve bir saat otuz dokuz dakika kırk altı saniye yedi yüz on üçlük derecesiyle sezonun dördüncü, kariyerinin kırk altıncı birinciliğine ulaştı.
I'm over the moon. I mean, it was a really difficult race. Maybe it didn't look like, but uh, I had my hands full from, uh, yeah, three, four laps after the safety car. There was something wrong. I don't know why the steering started to go sideways. Um, and it seemed to get worse. Then I stayed off the curb, tried to save the car. It wasn't, uh, wasn't easy. Uh, didn't do a favor to Kimi, who obviously could go faster. I didn't have the pace. But then towards the end, it sort of did come back a bit. I had a couple of laps where I had a bit of a cushion, could breathe a bit. But uh, yeah, it was, uh, I really had to stay focused the whole race.
Vettel'in sıfır nokta dokuz saniye gerisindeki Raikkonen ikinci oldu. Ferrari sürücülerini geçmeyi denemesi için takım arkadaşı Hamilton'a verdiği yeri son düzlükte geri alan Bottas ise yarışı üçüncü olarak tamamladı. Macaristan G P'de Mercedes'ten Hamilton dördüncü, Red Bull'dan Max Verstappen beşinci oldu. Öndeki üç takımın arkasında en iyi isim ise McLaren'dan Fernando Alonso'ydu. Yarışa yedinci sıradan başlayan Alonso, pit stop sonrası yeni lastiklerle Toro Rosso'dan Carlos Sainz'ı geçerek altıncı olmayı başardı. McLaren sürücüsü yarışın sondan bir önceki turunda en hızlı tur zamanının sahibi oldu. Bu sonuçların ardından pilotlar genel klasmanında Sebastian Vettel iki yüz iki puanla zirvede, Lewis Hamilton yüz seksen sekiz puanla ikinci, Valtteri Bottas yüz altmış dokuz puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Mercedes üç yüz elli yedi puanla lider, Ferrari üç yüz on sekiz puanla ikinci, yüz seksen dört puana sahip Red Bull ise üçüncü sırada yer alıyor. Dünya Ralli Şampiyonası'nın dokuzuncu yarışı Finlandiya'nın efsane etaplarında yapıldı. Eşsiz zıplamalarıyla ünlü neredeyse tam gaz geçilen rallide Fin pilot Esapekka Lappi birinci sırada finiş gördü. Dünya Ralli Şampiyonası'nda sezonun dokuzuncu yarışına Finlandiya ev sahipliği yaptı.
Eşsiz zıplamalarıyla ünlü zorlu parkurlarda dört gün süren büyük heyecana yüz bir araç katıldı. Rally'de yirmi beş özel etap geçildi, bin dört yüz yirmi iki kilometre zamana karşı yarışıldı. Finlandiya Rallisi iki nokta otuz bir kilometrelik özel seyirci etabıyla başladı. Açılış etabına Ott Tanak damgasını vurdu. Dünya Ralli Şampiyonası'nın en heyecan verici yarışlarından biri olan Finlandiya Rallisi'nin ikinci günü on iki etapta devam etti. Toyota takımının çaylak pilotu Esapekka Lappi günü lider tamamladı ve ilk kez bu başarıyı imza attı. Fin pilot kariyerinde dördüncü kez start aldığı rallide geçilen on iki etapın sekizinde zirvede yer alıp günü takım arkadaşı Jari-Matti Latvala'nın dört nokta dört saniye önünde bitirdi. Latvala'yı Fin pilot Teemu Suninen takip etti. Henüz ikinci kez Dünya Ralli aracı ile start alan Suninen, Latvala'nın on dört nokta altı saniye gerisinde günü bitirdi. Günün hayal kırıklığı ise şampiyonluk mücadelesi veren iki ismin sorun yaşamasıydı. Ogier'in aracının arka tekerleği çıktı. Ogier'in takım arkadaşı Ott Tanak kayaya vurdu. Kaza sonucu Tanak lastik patlattı. Bir diğer yarış dışı kalan isimse Hayden Paddon oldu. V R C otomobiliyle henüz dördüncü yarışında start alan Esapekka Lappi kendi evinde güçlü bir performans sergileyerek rallinin ilk uzun gününde aldığı liderliği ikinci günde sürdürdü. Kariyerinin ilk birinciliği için mücadele eden Lappi, bir diğer Fin pilot Teemu Suninen'in kırk dokuz nokta bir saniye önünde günü tamamladı. Günün ilk beş etabında en iyi zamanı yapan Jari-Matti Latvala ise sekiz nokta beş saniye farkla liderliğe yükselmişti. Fakat elektrik problemi yaşayan Fin pilot ikinci günü tamamlayamadı.
Täältä ei lähde virrat pois päältä. Täältä ei pääkki, pääkki.
Lappi'nin arkasında podyum için büyük bir mücadele verildi. Ford Fiesta sürücüsü Suninen'in ikinci sırada günü tamamladığı rallide yine bir Fin pilot Juha Hänninen üçüncü sırada yer aldı. Finlandiya rallisi son gün tam gaz devam etti. Lappi kariyerinin dördüncü V R C startında iki saat yirmi dokuz dakika yirmi altı nokta dokuz saniyelik derecesiyle ilk zaferini kazandı. Elfyn Evans sadece sıfır nokta üç saniye farklı ikinci olurken Juha Hänninen üçüncü oldu ve V R C kariyerinde ilk kez podyuma çıkmayı başardı.
Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında yüz altmış puanlı Thierry Neuville birinci, Sebastian Ogier ikinci, yüz on dokuz puanlı Ott Tänak üçüncü sırada. Takımlarda ise Ford iki yüz seksen yedi puanla lider, Hyundai iki yüz elli bir puanla ikinci, Toyota yüz seksen dört puanla üçüncü sırada yer alıyor. Indianapolis'in ev sahipliği yaptığı NASCAR yarışını Kasey Kahne kazandı. Yarışa kazalar damgasını vurdu. NASCAR heyecanı Indianapolis'te devam etti.
Green flag back in the air. Overtime, sponsored by Credit One Bank, is underway. Great restart for the five of Kasey Kahne. Can he hold it on the bottom of the track? Kane.
Üst üste yaşanan kazalar nedeniyle yüz altmış yedi turluk yarışın tamamlanması tam altı saat sürdü.
Yeah, that's what happened. thirty-eight of Reagan jumped up on the outside.
En büyük kazayı Martin Truex yaptı.
Oh, Kyle Busch slides and does the seventy-eight.
Kyle Busch ile çarpışan Truex Junior'ın aracı alevler içinde kaldı.
They both go up into the wall through turn one.
Lock her down.
Caution comes out.
Lock her down.
Big flames underneath the hood of Martin Truex Junior's car. He jumps out of it.
Car guys, he's out the car.
Oh, into the wall.
Benzer kazayı ilerleyen bölümlerde Kyle Larson yaşadı.
Right in the front stretch. The forty-two of Kyle Larson into the wall, and a caution comes out.
Duvara çarpan Larson'ın otomobili alev aldı. Larson, Truex Junior gibi yara almadan otomobilinden çıkmayı başardı.
Right in the middle of the front stretch. Flames from underneath the hood.
Unhook your stuff, you can get out.
Hose unhooked before he can get out. That hose blows air to the helmet. He had to get it unhooked before he could get out of the race car. That thing
Kaza yapmaktan kurtulamayan bir diğer isim ise spin atarak duvara çarpan Jimmie Johnson oldu.
back across the racetrack right in front.
Yeah, the forty-one of Kurt Busch.
Kazalar nedeniyle sürekli duraklayan yarışı Kasey Kahne kazandı.
Still waiting to hear the official word if they did. Kasey Kahne was there before the caution came out. And there's the celebration for Kasey Kahne to get to this point where he can celebrate with.
İki teker dünyasıyla devam ediyoruz. Sıra dışı motosikletçiler Brezilya'da bir araya geldi. Pilotların podyum savaşı nefesleri kesti.
Hard Enduro severler, Red Bull'un yeni serisi Minas Riders için Brezilya'ya tekrar hoş geldiniz. Dört gün sürecek yarışta ikinci güne girilirken mücadele kızışmaya başladı.
Birinci gün heyecan dolu iki etkinliğe sahne olmuştu. Sabah seansında yapılan off-road yarışını öğleden sonra zorlu bir prolog takip etti. Alfredo Gomez ilk iki ayağı zirvede tamamlayan isimdi. Bakalım rakipleri hızlı İspanyol'u yakalamayı başarabilecek mi? Yarışın en zorlu günlerinden biri olan ikinci gün için önümüzde Brezilya'nın sarp arazilerinden geçen yüz altmış beş kilometrelik bir parkur uzanıyor. İspanyol pilot yarışı önemli bir farkla önde götürmesine rağmen gardını düşürmemesi gerektiğinin farkında.
İkinci gündeyiz. Dün prologu kazanarak bugün yarışa hangi sırada başlayacağımı seçme hakkını elde ettim. Üçüncü sırayı seçtim. Bu, takipte olacağım anlamına geliyor. Farkı koruyarak sonuna kadar gitmeye çalışacağım.
Uh, yeah, let's make it until the end.
İlk startı yarışa hazır görünen Bolton aldı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzellik göreceli bir kavram olabilir. Ancak karşımızda göz alabildiğince uzanan nefes kesici bir manzara var. Bazı yarışçılar pes etme noktasına gelirken bazıları ise yollarına rahat bir şekilde devam etti. Dün üçüncü sırada yer alan Paul Bolton bir süre öndeki yerini korusa da sessizce farkı kapatan Enök onu geride bıraktı. İlk günkü hayal kırıklığının ardından toparlanmayı amaçlayan Lars Enök ikinci günde toz bulutları hızını kesene kadar temposunu korumayı başardı.
Günün ilk bölümünde parkur bir hayli hızlıydı. Fakat sonrasında toz işleri zorlaştırdı. Tehlikeli bölümlerde gazı kesmek zorunda kaldım.
Genel klasman lideri Alfredo Gomez dinlenme noktasından sonra hızını artırsa da ilk günkü performansından uzak kaldı ve üçüncülükle yetindi. Günün sürprizi ise Philipp Scholz'tan geldi. İyi performansıyla ilk gün yaşadığı sorunları telafi eden Alman sürücü üçüncü sıraya yaklaşmayı başardı. Jarvis ise her zamanki gibi formdaydı. En iyi zamanı elde eden Britanyalı sürücü Gomez'le arasındaki farkı iki dakika azalttı.
Gerçekten uzun ve oldukça zorlu bir gündü. Sabah seansı fazla zorlayıcı değildi. Fakat öğleden sonra uzun çimler, gizlenmiş kayalar, çukurlar ve ağaç kökleriyle dolu yavaş bir parkur vardı.
Acımasız bir yarışa sahne olan günün ardından ilk iki sıradaki sporcuları yalnızca üç dakikalık bir fark ayırıyordu. Üçüncülük mücadelesi ise biraz daha kızışmış durumda. Yarışçılar her şeyin değişebileceği üçüncü günde bu off-road cennetindeki ilerleyişlerini sürdürecekler. Bakalım üçüncü gün kim kazanacak? Bu muhteşem manzarada kim galip gelecek?
Dört kez Dünya Rally Şampiyonu olan Sebastian Ogier, Formula bir aracının direksiyonuna geçti, Avusturya'da pistte gazladı. Dört kez Dünya Rally Şampiyonu olan Sebastian Ogier, Formula bir aracının direksiyonuna geçti. Bu yıl M Sport'ta şampiyonluk mücadelesi veren Ogier, Red Bull Racing takımının R B yedi aracıyla Formula bir pistinde sürüş yaptı.
It was awesome. I mean, uh, of course it was a big discovery and so much different from what I ever drove before, but it, it was so much fun. And actually this car is, uh, is super quick, but also you feel very quickly comfortable in it. Yeah, obviously I used only the main uh, things I needed to use, so I only the paddle shift to start the engine and uh, go into the pit. So it was nothing really, really special. The only things I play with a little was the traction control, and progressively removed it completely to finish without. Uh, I think it was uh, for me uh, interesting to feel uh, how, how nervous become the car then without traction control, and how uh, smooth you have to be, how gentle you have to be with the throttle then. But uh, well, like I said, it was just good fun <laughs> every lap.
Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var. Avrupa pistlerinde ülkemizi başarıyla temsil eden Galip Atar, Fransa'da elde ettiği birincilikle Ferrari Challenge'da şampiyona liderliğine yükseldi. Sezona Avrupa şampiyonluğu hedefiyle başlayan Galip Atar, Fransa'nın ünlü pisti Paul Ricard'da organize edilen Ferrari Challenge Avrupa'nın dördüncü ayağına damgasını vurdu. dört yüz elli sekiz Challenge Evo kategorisinde mücadele eden Atar, her iki günde de sıralama turlarının en hızlı ismi oldu.
Cumartesi ve pazar günü koşulan iki yarışta da birinciliği elde eden sporcumuz bu yarış sonrasında şampiyona liderliğine yükselerek önemli bir başarı imza attı. Atar, F I A Uluslararası Yarış Serileri arasında yer alan ve tamamen eşit otomobillerin mücadele ettiği tek marka kupaları içinde en prestijli serilerinden biri olan Ferrari Challenge'da şampiyona liderliğine yükselme başarısı gösteren ilk Türk sporcu oldu. iki bin on yedi Türkiye Offroad Şampiyonası dördüncü ayağı Ankara Doğa Sporları ve Offroad Kulübü tarafından Ankara Çamlıdere'de gerçekleştirildi. Farklı illerden yirmi ekibin katıldığı iki günlük mücadele sonunda Sakarya'dan Mustafa Saray, Samet Zurnacı ekibi zafere ulaşan isim oldu. Gökhan İçen Arda Aslan ekibi ikinci, Özgür Yaprak Hasan Armutçu ise yarışı genel klasman üçüncüsü olarak bitirdi. Sınıf birde Karabük'ten Hüsamettin İbiş, Ali Karaoğlu birinciliğin sahibi olurken yarışa Kahramanmaraş'tan katılan ekip Ömer Kundakçı Servet Gül ikilisi ikinci sırada yer aldı. Sınıf ikide Tekirdağ'dan Mustafa Akın, Mustafa Dikici birinci olurken Antalya'dan İrfan Korkmaz, Ali Özsoy ve Nihat Keskin Yasemin Tokar ikilisi eşit puanla ikinci sırayı elde ettiler. Sınıf üçte ise Denizli'den Özgür Yaprak, Hasan Armutçu'yla eşit puana sahip Sakarya'dan Gökhan İçen Arda Aslan birincilik puanını paylaşırken Ankaralı ev sahibi ekip İsmail Ayhan Levent Köremezli üçüncü oldular. Sınıf dörtte ise birincilik yarışın genel klasman birincisi Saray Zurnacı'nın olurken Kenan Özsoy, Sabahattin Çağlayan ve Fehmi Bağcı Hakan Serdar ekipleri eşit puanlarla ikinciliği paylaştılar.
Arz ederim. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.